Değerli izleyicilerim, aziz kardeşlerim, sizlerle başladığımız Kur'an hatmine, diğer adıyla Kur'an sohbetine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan önceki sohbetlerimizde, derslerimizde Cenab-ı Allah'ın Bakara suresinin ilk ayetlerinde öncelikle Kur'an'dan istifade edecek olan müttaki müminlerin özelliklerini saydığını görmüştük. Bir defa daha hatırlayalım. Neydi bunlar? Evet, müttaki müminlerin özellikleri neydi? Gaybe iman etmek. Allah'a, ahirete, cennete, cehenneme, meleklere görmeden görmüş gibi iman etmek. Evet, Kur'an'dan istifade edecek müminin birinci özelliği bu. Ondan sonra da Allah'a saygısını günde 5 defa Allah'ın huzurunda durarak namazda ifade etmek. Allah karşısında esas duruş, saygı duruşunu namaz usulü çerçevesinde yerine getirmek. Üçüncü olarak Allah'a karşı Allah'ın bir emrinin gereği olarak Allah için Allah'ın verdiği maldan, mülkten fazlasını zekat olarak, fıtra olarak, sadaka olarak, hayır ve hasanat olarak Allah'ın muhtaç kullarına vermek. Ayrıca son vahye adam akıllı inanmak ve eski vahiylere, eskiden gelmiş Allah'ın kitaplarına da, eski peygamberlere inanlara da indirilmiş bulunan vahiylere de inanmak ve ahiret konusunda şeksiz şüphesiz kesin bir imana sahip olmak. Müminlerin özellikleri bunlardı. Müttaki müminlerin özellikleri bunlardı. Allah bunların bu özellikleriyle doğru yolda olduğunu, Allah yolunda bulunduğunu müjdelemişti. Diğer tip insanlar kafirlerdi. Müminlerin inandıkları bu gerçeklere inanmayanlar, ne desen fayda etmeyecek olan insanlardı. Allah onları da iki ayetiyle ifade ediverdi. Onlar kafirdi. Kafirliklerinin neticesini elim bir azap olarak çekeceklerdi. Üçüncü tip ise münafıklardı. Münafıkların özellikleri neydi? İnanmadıkları halde biz Allah'a, meleklerine, ahirete, iman esaslarına, Kur'an'a inandık derler ve böylelikle sözde Allah'ı ve Müslümanları kandırdıklarını zannederlerdi. Evet. Halbuki onlar ne Allah'ı kandırabilirlerdi ne de müminleri. Allah onların iç yüzünü ortaya bilen olarak döker ve müminler de onların ne olduğunu böylece anlayarak onların münafıklıklarını bilirlerdi. Dolayısıyla onlar bu hareketleriyle, bu kurnazlıklarıyla ancak kendini kandırmış olurlardı. Cenab-ı Allah işte onların özelliklerini bir iki misalle daha beyan etmektedir. İki teşbihle beyan etmektedir. Bugünkü sohbetimizde veya dersimizde onlar üzerinde duracağız. Evet. Ulaikellezine işterevu'd-dalalete bil-huda fema rabiyat ticaretun ve ma kanu muhtedin. Evet. Buraya kadar geçen hafta okumuştuk. Şimdi bugünkü dersimize başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meseluhum kemeselillezi istevkade nara. Bu münafık tiplerin misali bir ateş yakmış adama benzer. فَلَمَّا أَدَاءَتْ مَا حَوْلَهُ ذَهَبَ اللّٰهُ بِنُورِهِمْ. Karanlık içinde ateş yakan bir adama benzer diyor bu münafıkların hali Cenab-ı Allah. Onlar ateşi yakmışlardır. Ateşin ışığından istifade ederek çevre aydınlanınca birkaç adım atarlar. فَلَمَّا اَدَاءَتْ مَا حَوْلَهُ ذَهَبَ اللّٰهُ بِنُورِهِمْ. Ama biraz sonra Allah onların ateşini söndürür. Ve terekum fî zulümâtin lâ yubsirûn. Sonra da onları kapkaranlık bir ortam içinde bırakıverir ve onlar artık çevreyi göremez olurlar. Niye Cenab-ı Allah böyle bir misal vermiş? Çünkü münafıklar diyorlar ki biz inandık. İnandık dedikleri zaman sanki Bir iman ışığı içinde kalmış oluyorlar. İnandık dedikleri sürece efendim bir ışık içinde yürüyorlar ama hemen içlerinden hayır hayır biz bunları aldatmak için böyle diyoruz dedikleri an o ışık sönüyor ve kapkaranlık bir ortam içinde, küfür karanlığı içinde kalıveriyorlar. Summun bukmun umyun fehum la yarcun. Yüce Rabbimiz onların diğer özelliklerini şöyle anlatır. Bakara suresinin 18. ayetinde onlar sağırdırlar, dilsizdirler ve kördürler. Evet, imansızlık işte bunu getiriyor insana. Sağırlık. Hakikate karşı sağırsın. Sanki kulağın yok. Hakikati söyleyemiyorsun, tasdik edemiyorsun, dillendiremiyorsun. Dilsizsin demektir. Ve hakikati görmüyorsun. Körsün demektir. Fehum la yercun. Üstelik bu körlükten, bu dilsizlikten ve bu sağırlıktan da dönmek istemezler. Benimsemişlerdir onu. Ev kesayibi mines-sema fihi zulumatun ve ra'dun ve bark yec'alune esabihum fi azanihim mines-sevaiki hazarel mevt vallahu muhitun bil kafirin. Evet, 19. ayeti kerimesinde ise Bakara suresinin Yüce Rabbimiz münafıkları bir başka misalle şöyle anlatır. Yahut onların durumu karanlıklarla, gök gürültüleri ve şimşeklerle yüklü bir buluttan boşanan yağmura tutulmuş kimseye benzer. Yıldırımlardan ölmek korkusu ile parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Fakat Allah kafirleri çepeçevre kuşatıcıdır. Allahu muhitun bil kafirin. Yekadul berku yahtafu ebsarahum. Şimşeğin çakması neredeyse gözlerini alıverir. Kullama edâ lehum meşev fî. Şimşek etrafı aydınlatınca onun ışığından istifade ederek biraz yürürler. Ve izâ azlama aleyhim kâmu. Fakat karanlık çökünce dikilip kala kalırlar. Velev şâ'allâhu lezehebe bisem'ihim ve ebsârihim. Oysa Allah dileseydi onlara verdiği duyma ve görme duygularını alıverirdi.
Ebediyen göremezler ve duyamazlardı. Ama Allah rahmaniyeti gereği verdiğini onlara, bu duyularını onlara vermişken geri almadı. Ama onlar da alınmış gibi oldular çünkü kullanmadılar bu duygularını. İnnallâhe alâ kulli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir. Dileseydi verdiğini birden alır. Evet, sağır olurlardı ve göremez. Göremez duruma düşerlerdi. Allah her şeye kadirdi. Ama almadı. Almadı da onlar görme ve duyma duygularından istifade ederek hakkı duydular mı? Hayır, kulaklarını kapadılar. Hakkı gördüler mi? Hayır. Yine gözlerinde perde varmış gibi gözlerini kapadılar. Evet, perdelerini, göz kapaklarını gerçeğe karşı indiriverdiler. Görüyorsunuz değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Bakara suresinin ilk ayetlerinde insanları üçe ayırmış oldu. Müminler, müttaki müminler, onların özellikleri belirtildi. Kafirler, onların özelliği iki ayette belirtildi. Üçüncü olarak da münafıklar, inandık deyip inanmayanlar, bunların özellikleri de bu ayetlerde daha fazla olarak açıklanmış bulundu. Dünyada işte bütün bu insanlar yaşayacak ve herkes yaptığının karşılığını din gününde, ahiret gününde alacaktır. Allah bizleri küfürden ve nifaktan muhafaza buyursun. Gerçek müminlerle beraber yaşamayı nasip müyesser eylesin. Allah'ın selam ve rahmeti sizinle olsun. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.